Kardeşsiniz.
Ne saçmalıyorsun baba? Ben mi Ela'yla kardeşim?
Mira benim de yeni haberim oluyor. Sen gelmeden onca öğrendim ben de.
Git şuradan baba. Ya yıllardır bir kardeşim varmış ve benim şimdi haberim oluyor, ne saçmalıyorsun sen? Benden bunu saklama hakkın yoktu baba, nasıl bir insansın sen? Benim bir daha yüzümü dahi göremeyeceksin.
Gitme kal diyemedim.
Tamam kızım, mutlaka gelir geri ya.
Bana bir daha kızım deme. Anladın mı? Deme bana kızım sakın. Sen benden yıllarca kardeşimi sakladın ya, sen bana kızım diyemezsin.
Ben de gideyim bari, ikisi de gitti.
Hepinizden nefret ediyorum. Neyse bunlar da son parçaydı, kapayın valize. Oldu artık, gitme vakti geldi.
Nereye küçük hanım?
Senin sizin olmadığınız her yere.
Ciddi soruyorum, nereye?
Çok uzaklara emir oldu mu?
Olmadı. Gidemezsin hiçbir yere. Ben sensiz yapamam.
Yaparsın yaparsın, hadi yallah.
Of gitti ya, Allah kahretsin. Ah her neyse.
Mira Paris'e gitmiş temelli olarak.
Ne, ciddi misin Kayra?
Hiç olmadığım kadar çok üzüldüm ama neden gittiğini bilmiyorum.
Kayra biz Mira ile kardeşiz, babamız bizi birbirimizden yıllarca saklamış. Ondan dolayı Mira babama çok sinirli olduğu için gitti sanırım, ben de tam bilmiyorum.
Anladım.
Mira gitmesek mi diyeceğim de valizleri verdik çoktan.
Kübra eğer beni yarı yolda beni tek bırakacaksan, şimdi git, istiyorsan kapı orada, valizini de geri alabilirsin.
Seni asla tek bırakmam. Ama neden Paris, Türkiye'den bir yere gidelim ya?
Çok geç, Paris'e gidiyoruz. Orada evim var benim, merak etme Kübra, dışarıda. Kalmazsın, sana çok sinirliyim şu an.
Tamam, bir şey demedim.
Aradan yıllar geçer ve bir gün
Abi e-posta atıp niye duruyorsunuz? Biz Kübra'yla Paris'te gayet mutluyduk. Hepinizden ayrı bir hayatımız vardı ve gayet huzurluyduk.
Ve sizden eski zamanlardaki gibi klasik kıyafetlerinizi giymenizi istedim, eski günlerdeki gibi. Eski günleri özlemiyor musunuz?
Ben hiç özlememiştim. Hatta sadece buraya Mira geliyordu. Ben de zorla yanında geldim. Hiçbiriniz bizi arayıp sordunuz mu? Numaramızı bile değiştirmemiştik. Hatta yurt dışı hattı almıştık. Bize daha kolay ulaşın diye. Emir'e, Aslan'a ve Burak'a vermiştik numaralarımızı.
Biriniz bile çabaladı mı bize ulaşmak için ya biriniz?
uzun uzun konuşup sorunlarını çözerler.
Kızlar bizimkiler. Bir ara ortadan kaybolmuşlardı ya. Şu an Burak bana mesaj attı. Yedi Cüceler Parkı'na gelin diyor. Ayrıca Sude, Alev ve Kübra'ya manit ayarlamışlar, ha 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 şah.
Hepsi koşarak Yedi Cüceler Parkı'na gider. Ve bu hikayede burada mutlu bir sonla biter. Onlar hep beraberdir.